Ama bugün bizim sadece yüz altı tane e, ilahiyat fakültemiz var. Bu ilahiyat fakültesinde görev yapan on bin akademisyenimiz var. Bu ilahiyat fakültelerinde okuyan üç yüz on dört bin talebemiz var. yüz elli bin din görevlimiz var. bin altı yüz yedi tane İmam Hatip lisemiz var. kırk dört bin tane İmam Hatip hocamız var. beş yüz bin tane İmam Hatip talebemiz var. Binlerce derneğimiz, vakfımız, tarikatimiz, şeyhimiz, hocamız, müridimiz, işte bizim gibi yazan, çizen. Peki biz niçin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin meydana getirdiği o değişimi meydana getiremiyoruz? Niçin halen sabah namazlarında camilerimiz boş? Niçin Kur'an okuma oranı bu kadar düşük? Niçin tesettürle buluşma oranı bu kadar düşük? Sadece bunlar değil. Bakın bugün Allah Müslümanlara siyasi güç vermiş, meclis, meclis gücü vermiş, bürokratik güç vermiş, medya gücü vermiş, ekonomik güç vermiş ve sayısal güç vermiş. Yani bir Müslüman, Ya Rabbi ben senin dinini yeryüzüne hakim kılmak istiyorum diye ellerini Allah'a açsa, dua etse ne eksik? Tamamını vermiş, sadece bugün ebabiller eksik. Öyle düşünebilirsiniz. Peki niçin bu durumdayız? Çünkü tebliğ ettiklerimizi temsil etme problemi yaşıyoruz. İnsanlar neredeyse bir kısım insanlar dinden, imandan, hocadan, sohbetten, vaazdan kaçacak hale gelmişler. Bu, bunun en büyük sebebi bu bir öz eleştiridir. Yani başta ben olmak üzere, biz olmak üzere kendimize yapılmış bir öz eleştiri olarak bunu düşünmek zorundayız. Niçin? Çünkü eğer biz bugün davranışlarımızla, halimizle, tavrımızla insanlara etki edemiyorsak, halimizle etki edemediğimiz insanları fikirlerimizle, siyasi düşüncelerimizle, vaazlarımızla ve nasihatlerimizle bir yerden bir yere sevk edemeyiz. İnsanlar sözlere bakmıyorlar artık. İnsanlar davranışlara bakıyorlar. Mesela eğer biz adaletten bahsediyor ve adaletsizlik yapıyorsak, haktan bahsediyor, haksızlık yapıyorsak, kul hakkından bahsediyor, kul hakkına giriyorsak ve bunları da biz kendimiz söylüyorsak, yani adaletli olun, hakka dikkat edin, kul hakkına girmeyin, ama bunları yapmıyorsak bu sözler kime tesir edebilir?